Herkese merhaba arkadaşlar, Psikogram'a hoş geldiniz. Ben psikolojik danışman Serdar Ergün. 11. sınıf öğrenciler için artık sınav senesi başladı diyebiliriz. yks 2024 yolculuğunda size güncel bilgiler ve işinize yarayacak tüm bilgileri vererek bu süreci iyi bir şekilde atlatmanıza yardımcı olmaya çalışacağım. Bu videoda da 11. sınıf öğrencilerin hedef belirleme noktasında nelere dikkat etmesi gerektiğinden ve hedef belirlemenin öneminden bahsedeceğim. Hedef belirlemek sınavı kazandıran en önemli unsur arkadaşlar. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Doğru hedef belirleyenler bir adım, hatta 2-3 adım öne geçerler, haberiniz olsun. Arkadaşlar artık 11. sınıfın sonuna doğru yaklaştık. Şurada 1,5 ay gibi bir süre kaldı ve sizin artık yks adına bir şeyler yapmaya başlamanız gerekiyor. Çünkü 12. sınıfın başlamasını beklerseniz bu sefer birçok sorunla karşılaşacaksınız ve daha zorlu bir sene geçecek. Karşılaşacağınız muhtemel zorluklarla ilgili de bir video paylaşım olacak ilerleyen günlerde. O videoyu da izledikten sonra ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız zaten. Dediğim gibi şimdiden adım atmaya başlamalısınız ve bu adımlardan ilki kendinize net bir hedef koymak. Hedefiniz olmazsa ders çalışmanın sizin için bir anlamı olmaz. Amaçsızca ders çalışmak istemez kimse. Bu nedenle kendi özelliklerinize uygun net ve ulaşılabilir hedefler belirleyerek bu işe başlarsanız çok iyi olur. Hedefini önceden koyanlar vardır elbette ama şu an 12. sınıf olup sınava neredeyse bir ay kaldığı halde bir hedefi olmayan öğrenciler olduğu için bunları söylüyorum. Bu tarz öğrencilerin başarılı olma olasılığı gerçekten çok düşük. Çünkü ne istediğini bilmeyen bir öğrenci ne çalışacağını da bilmez ve bunun sonucunda rastgele çalıştığı için sınavdan çok iyi bir seviyede çıkamaz. Düşünsenize, bir hedefiniz yok, hangi alandan sınava gireceğinizi dahi bilmiyorsunuz. Bu durumda hangi derslere çalışacaksınız? Sınava hangi alandan gireceğini bilmeyen bir öğrenci doğal olarak çalışacağı dersler konusunda da sıkıntı çeker. Hatta bir tyt hazırlığı herkes için ortak olduğundan belki tyt konularına çalışılabilir. Ama burada da şöyle bir sıkıntı var. TYT'de çalışacağınız dersler ve konular AYT'nin de temelini oluşturuyor. Atıyorum siz son anda sayısaldan tercih yapmaya karar verdiniz ama TYT'de fene hiç çalışmadınız. Böyle olunca ayt fen kısmında da zorlama olasılığınız kaçınılmaz. Bu nedenle hedef net olarak belli olmalı. En azından sınava hangi alandan gireceğinizi bilmelisiniz. Tabi bu tek başına yeterli bir şey değil. Bölüm hedefi olması da sizin sınava olan yaklaşımınızı olumlu yönde etkileyecektir. Şimdi kısa kısa hedef belirlemek neden bu kadar önemli konuşmaya devam edelim. Öncelikle hedef belirlemek motivasyon sağlar arkadaşlar. Çünkü insan bir şeyi istediğinde ona ulaşmak için daha çok çaba gösterir. Ders çalışma isteğinin gittiği dönemlerde artık hiçbir şey yapmak istemediğinizde koymuş olduğunuz hedef sizi ayakta tutar. O hedef aklınıza geldikçe kendinizi daha çok zorlarsınız ve çalışmaya devam edersiniz. Ama hedef olmadığında motivasyon düşer ve tekrar yerine getirecek bir şeyler bulana kadar da yükselmez. İkincisi, hedef belirlemek kişinin zamanını daha verimli kullanmasına yardımcı olur. Hedefleri belirlemek kişinin hangi faaliyetlere odaklanması gerektiğini belirler. Bu sayede kişi zamanını daha verimli bir şekilde kullanır ve gereksiz işlere harcadığı zamanı minimize eder. Yani az önce dediğim gibi hedef belli olursa gereksiz yere işinize yaramayacak derslerle ve konularla vakit kaybetmezsiniz. Her şey daha net olur ve buna göre plan program yapacağınız için zamanını da daha iyi bir şekilde kullanabilirsiniz. Hedef belirlemenin bir diğer önemi ise kişiye özgüven kazandırması diyebiliriz. Hedef olan insanlar kendilerine daha çok güvenirler çünkü o hedefi için ne yapacaklarını çok iyi bilirler.
Ayrıca sınav sürecinde kendinize küçük hedefler koyarsanız ve bu hedeflere ulaşırsanız da bu size daha çok güven verir. Örneğin TYT'de şu an atıyorum 30 net yapıyorsunuzdur ama 2 ay sonra 50 nete ulaşma hedefi koyarsınız. 2 ay sonra bu hedefe ulaşırsanız işte burada bütün çalışma motivasyonunuz etkilenir ve daha fazla istekle, şevkle çalışmak istersiniz. Bunun sonucunda da başarı kendiliğinden gelir zaten. Hedef belirlemek aslında birçok anlamda size katkı sağlar. Bunlardan biri de kendinizi ölçmenize olanak sağlamasıdır. Mesela hedefi olmayan birini düşünelim. Bu kişi sınava kadar kaç nete ulaşması gerektiğini bilir mi? Ya da sıralama olarak kaçıncı olursa istediği bölüme girecek konusunda bir fikri olabilir mi? Tabii ki bu konuda bir fikri olmaz arkadaşlar. Hedefsiz kişi puan gelsin ona göre bakarız diyen kişilerdir ve bunu diyen kişilerin çoğunlukla başarılı olduğunu görmedik. Ama tam tersine hedefi olan birini düşünürsek örneğin İstanbul hukuk istiyorum diye bir hedef koyduğunuzu varsayalım. Bu durumda İstanbul hukuk için sıralamanız kaç olmalı? Ortalama kaç net yapmalısınız? Bunların hepsini bilirsiniz ve çalışmaların sonucunda bu hedefe ne kadar yakın, ne kadar uzak olduğunuzu rahatlıkla görebilirsiniz. Aslında bu size yeni kararlar alma, çalışma düzeninizi değiştirme veya devam ettirme konusunda fikir de verir. Eğer istenilen netlere ulaşamadığınızı görürseniz ona göre bir önlem alırsınız veya işler iyi gidiyorsa demek ki çalışma düzeninizde bir sıkıntı yok deyip devam edebilirsiniz. İşte hedef belirlemek bu kadar önemli arkadaşlar. Lütfen şimdiden kendinize bir hedef koyun. İlgi alanınız ne, nasıl bir iş yapmaktan hoşlanırsınız, üniversiteden beklentileriniz neler gibi birçok farklı detayı düşünün ve size en uygun olacağını düşündüğünüz üniversite ve bölümü hedef olarak koyun. Yoksa az önce de söylediğim gibi nereye savrulacağınız belli olmaz. İstemediğiniz üniversitelere giderseniz mutsuz olursunuz, hatta okumak bile istemezsiniz. Şu anda üniversite kazanmak çok zor değil. Herhangi bir bölüm kazanabilir herkes ama bu sizi ne kadar mutlu eder ve ne kadar işinize yarar bu tartışılır. Eğer gerçekten güzel, düzenli bir hayat istiyorsanız, okuduğunuz bölümün size maddi manevi getirisi olsun istiyorsanız mutlaka net ve sizi yukarıya taşıyacak bir hedefiniz olsun. Artık yks 2024 için neredeyse bir seneniz kaldı. Bu bir seneyi en iyi şekilde değerlendiren, hedefine odaklananlar istedikleri yerlere gelecekler. Tam tersi durumda olanlar ise bir sene daha, belki bir sene daha diye diye kendi zamanlarını heba edecekler. Lütfen bu konuda kendinize kötülük yapmayın ve her zaman kendiniz için en iyisini isteyin. O en iyiye her zaman ulaşılamayabilir ama en azından çaba gösterin. Arkadaşlar benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Merak ettiğiniz farklı konular varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.